Herkese merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar videolarımın altına yorum yapan bir arkadaşıma özel danışmanlık ve açılım yapacağım. O yüzden lütfen bol bol yorum yapıyorsunuz. Hiçbir şey yazmak istemiyorsanız bir emoji bile bırakmanız yeterli arkadaşlar. Artı katıl butonunu aktif ettim biliyorsunuz arkadaşlarım. Üyelik almak isteyen arkadaşlarım ayrıcalıklardan yararlanabilirler. Oradan sadece katıl butonunu böyle tıklamanız yeterli şartları da görmeniz için. Artı arkadaşlar Instagram hesabımda aşağıda özel açılımlarınız için, sormak istediğiniz sorular için oradan bana ulaşabilirsiniz. Yeni bir adres. Takipçi sayım, hani oradan çok güzel etkileşim içerisindeyiz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz, yazıyorsunuz, özel açılımlar yapıyorum ama yani takip konusuna geldiği zaman takipler istediğim gibi gitmiyor doğrusu söylemek gerekirse. Abone sayımın da lütfen artması için abone olmayı da unutmuyorsunuz. Onu da hemen hatırlatalım. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hatırlatmalarımı yaptıktan sonra Aralık ayında aşk, iş ve kariyer hayatında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Aşk hayatı, genel hayat, kariyer, iş, neler bilmemiz gerekiyor Aralık ayında? Yay burcu Aralık ayı, Yay burcu Aralık ayı. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, Aralık ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet arkadaşlar, ayın biri itibariyle böyle kendinizi kısıtlı hissettiğiniz, hareket etmekte zorlandığınız bir gün olabilir. Hatta önünüzü göremediğiniz, o yüzden de hareket etmek istemeyeceğiniz bir gün olabilir. Zaten önünüzü görmüyorsanız ve kararsız kaldığınız durumlar varsa arkadaşlarım, en güzeli belki de hareketsiz kalmaktır, öylece durmaktır diye düşünüyorum ki kart da size zaten uyarı kartıdır. Şu an doğru zaman değil hareket için. Birazcık tehlikenin geçmesini, birazcık önünüzün netleşmesini beklemeniz sizin için en güzeli olacak diyor arkadaşlarım. Bunun yanı sıra arkadaşlar böyle iş hayatıyla alakalı kendinizi geliştirmek istediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ya da bir eğitim almak isteyebilirsiniz veya eğitime gidebilirsiniz veya bir şeyleri öğrenmek için çaba sarf edebilirsiniz. Bu genel hayatla alakalı da olabilir arkadaşlarım. Şimdi ben evde oturuyorum, nasıl kendimi geliştireceğim diyen arkadaşlarım olacak. Belki iş işlemeyi bilmiyordunuz, yani el işi yapmayı bilmiyordunuz, onu öğrenmek isteyeceksiniz. Bilmediğiniz bir işi öğrenmeye çalışmaktan bahsediyoruz arkadaşlarım. Hatta çıraklık döneminden ustalık dönemine geçmeyi bile anlatır. Yani çok fazla çalışıp emek verip o konuda kendinizi geliştirmeniz anlamına da gelir arkadaşlar. Evet.
Bunun yanı sıra bazı şeylere artık yeniden başlamak isteyebilirsiniz. Bazı şeyleri geride bırakmak isteyebilirsiniz. Geçmiş artık geçmişte kaldı diyeceğiniz bir gün olacak ayın 3'ünde. Kendinize zaman ayırmak isteyeceğiniz ve güzel bir oluşum içerisinde güzel bir gün geçireceksiniz arkadaşlarım. Ayın 4'ünde eskiden tanıdığınız biriyle güzel zaman geçirebilirsiniz. Ex partner olur, eski eş olur, öyle kişilerle karşılaşabilirsiniz veya nostaljik bir gün yaşayabilirsiniz. Geçmişten gelen konular gündeme gelebilir. Yani geçmişle alakalı durumlar söz konusu olacak ayın 4'ünde arkadaşlarım. Ayın 5'inde arkadaşlar yıldız gibi parlayacağınız bir günden bahsedebilirim. Kova burcunun kartıdır aynı zamanda. Kendinize şu an için ne yapıyorsanız daha çok çalışıp kendinizi geliştirmeniz gereken bir gün olacak mesela arkadaşlar. Çok fazla emek vermeniz gereken bir gün olacak. Artı her şeyden memnunsunuz. Hatta yıldız gibi parlıyorsunuz. Yani çok güzelsiniz. Ne yaptıysanız kendinizi geliştirmek adına. Belki bazılarınız estetik yaptırdı. Belki bazılarınız güzel böyle üstünüzü başınızı değiştirdiniz. Böyle ne diyorlar ona? İmaj değişikliği yaptınız. Belki de arkadaşlarım bazılarınız hayatlarıyla alakalı güzel şeyler yapmaya başladılar bile. Kariyer hayatı ya da iş hayatı. Belki de bazılarınız dediğim gibi aile, aşk hayatıyla alakalı güzel şeyler olmaya başladı dedim ki hemen sonrası tek çatı altında mutluluk çıktı. Ayın 6'sı böyle kutlamaların olacağı, düğünlerin, nişanların olacağı bir gün olabilir. Öyle bir durum varsa arkadaşlarım pandemi var. Lütfen kimse kimseye yaklaşmasın. Sosyal mesafeyi de geçtim. Kimse kimsenin evine bile gitmesin. O dereceyiz. Yani dünya gerçekten sadece Türkiye değil, dünya zor durumda. O yüzden bizim de kendimizi koruma altına almamız gerekiyor. En azından aşının çıkana kadar, aşının çıkmasıyla biraz rahatlayacağız ama tam böyle %100'lük bir gelişme sağlamış bir aşının da olmadığını söylemekten birazcık üzüntü duyuyorum ama olsun, yine de bir adım atıldı, güzel şeyler oldu. O yüzden daha da güzel olacağına inanıyorum deyip dipnot düşüp arkadaşlarım, eğer evlenme gibi bir durumunuz varsa tek başınıza korumanızı alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Koruma derken de böyle hani kendinizi koruma altına alıp gidiyorsunuz arkadaşlarım. Nikahınızı kıyıp geliyorsunuz. Kalabalık ortamlara girmiyorsunuz arkadaşlar. Tek çatı altında mutlu, güzel bir birliktelikten bahsedebiliriz bazılarımız için. Belki de aşk, ilişki hayatımız sevgili Yay burcu arkadaşlarım gayet güzel gidecek. Bugün özel böyle sevdiğiniz insanla romantik anlar geçirebilirsiniz. Kutlamalar yapabilirsiniz. Evet, ayın 7'sinde nedense böyle kıskançlıklar söz konusu olabilir. Ya da böyle göze gelebilirsiniz. Her şey o kadar güzel ki yıldız ve değnek dörtlüsü sonrası şeytan kartının gelmesi pek de manidar değil aslında. Hani bu kadar güzel bir zaman dilimi içerisinde tabii ki göze gelme, nazara gelme, dedikodu yapılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yalan olabilir bazı durumlarda, hileler olabilir bazı durumlarda ama ayın 7'sine çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Her duyduğumuza inanmıyoruz. Evlilik ve ilişki hayatımızla alakalı sorunlar yaşıyorsak arkadaşlarım, Zaten ayın 30'unda bir biliyorsunuz ay tutulması oldu ki bu ay tutulması ile beraber arkadaşlar İkizler Burcu'nda gerçekleşti. İlişkilerimiz mercek altında. Yani her an her şey olabilir. Bir anda hiç bitmeyecek dediğimiz ilişkiler bile bitebilir. Onun etkisi devam ediyor çünkü bir, bir buçuk aylık bir süre zarfında. O yüzden ilişkilerimizde eğer güvendiğimiz bir ilişki ise bazı şeyleri görmezden gelip alttan almak belki de hepimiz için en güzeli olacak. Evet. Ama ayın 7'sine dikkat ediyoruz. Kavga, dövüş, sinir, stres hiçbir şey yok dedim. Arkasından bakın kendinizi kanıtlamak durumunda kalacağınız ortamlara girebilirsiniz. İlişki anlamında olur bazılarınız için. Güzel giden bir ilişki birdenbire kötüye gitmeye başlayabilir. Belki kıskançlıklar söz konusu olabilir. Belki de mücadele etmeniz gereken insanlar olacak çevrenizde. Kendinizi kanıtlamak durumunda kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Ama kart size ne diyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Evet, böyle durumlar olabilir ama siz zaten haklısınız diyor. Siz mücadelenizi verdiğiniz sürece zaten kazanan olacaksınız. Ki kart da bunun teminatını veriyor zaten. Mücadele etmeyi bırakmıyoruz arkadaşlar ayın 8'inde. Ayın 9'unda arkadaşlar yardım istenebilir sizden ya da siz birilerinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Eğer yardım talebinde bulunursanız o yardım gelecektir. Ama hayır, sizden yardım talebinde bulunurlarsa tabii ki siz de aynı şekilde yardım edeceksiniz. Etmek zorundasınız ki hayatınıza güzel şeyler, olumlu şeyler yansısın. Sizden bulunulan talep sizin hayatınıza çok güzel bir şekilde yansıyacak. Bunu bilerek hareket edelim lütfen arkadaşlarım. Ve ayın 10'unda arkadaşlar dünya kadar mutluluklar sizi bekliyor. Mutlusunuz, huzurlusunuz, gayet güzel, her şey yolunda. Ve böyle olmaya da devam edecek. Eğer siz ne istediğiniz net olarak bilir ve o şekilde hareket ederseniz. Ki kart size diyor ki güzel, böyle gerçekten tarihe bir not atılacak bir gün. Unutulmaması gereken bir gün. İstediğiniz güzel haberlerin geleceği, kendinizi psikolojik olarak da çok iyi hissedeceğiniz bir günden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Ayın 11'inde evet güzel teklifler bekliyorsanız o teklifler geliyor. Kendinizi gayet duygusal olarak güzel hissedeceğiniz bir gün olacak. Duygular güzelleşiyor diyoruz arkadaşlarım. Ayın 12'sinde kader çarkı hayatın gerçekten olumluya gidecek olan bir döneme, bir evreye girdiğini söyleyebilirim hayatınızın. Çok hızlı olmayacaktır çünkü kader çarkı yavaş yavaş hayatımıza gelen güzellikleri ifade eder. Tabii ki biz güzel şeyler ektiysek bunun karşılığını alacağız. Yine aynı şekilde güzel şeyler yaşamak adının altında attığımız adımlar bize geri geri dönmeye başlayacak. Yavaş ama güzele gidecek bir dönemin habercisi, müjdecisidir bu kart aynı zamanda ayın 12'sinde. Ayın 13'ünde arkadaşlar mücadeleye devam ediyoruz. Kendimizi kanıtlamak zorundayız. Sürekli birileriyle mücadele etmek zorundayız. Bu biraz bizi yorabilir ama arkadaşlar mücadele etmezsek de bir şeyleri kazanamayacağız. O yüzden arkadaşlar ne yaparsanız yapın mücadelenizi sonuna kadar evet sürdürün.
Ayın 14'ünde istediğiniz her şeye sahip olacağınızı, hatta sonsuz bir mutluluğun sizi beklediğini müjdeleyen kartlar. Ne kadar güzel kartlar geliyor maşallah diyelim arkadaşlar. Hatta bu savaşı kazanıyorsunuz diğer insanlara karşı ve inanılmaz bir güç elde edeceksiniz. Kendinizi o kadar iyi ve o kadar güzel ifade edeceksiniz ki arkadaşlarım, istediğiniz her şeye sahip olacağınızı söyleyebilirim. Hatta elinizde bir sihirli değnek olduğunu ve bununla her şeyi gerçekleştirebileceğinize siz bile inanabileceksiniz. Arkadaşlarım, inanabilirsiniz. Evet. Ve ayın 15'inde Boğa, Başak ve Oğlak grubu bir kişinin varlığından söz edebiliriz. Baba olur, eş olur, patron olur. Hayatınızda sağlam bir yapıdan bahsediyoruz, bir kişiden bahsediyoruz arkadaşlarım. Öyle bir kişinin desteğini alacağınızı söyleyebilirim. Bu kişi oldukça sadıktır. Aynı zamanda para işlerinden çok güzel anlar. Geleceğini parayla kontrol altına alabileceğini düşünür ve öyle de yapar. Geleceğine yatırım yapmayı sever. Maddiyata oldukça önem verir. Ve kesinlikle iyi bir patron ve iyi bir eştir arkadaşlar. Ve ayın 16'sında arabayla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Bu arada işle alakalı sağlam durumları da ifade eder. Ayın 15'inde iş hayatıyla alakalı sorular soran arkadaşlarım için evet, iş hayatınızda güzel sonuçlar alabilir. Sağlam şeylere yatırım yapabilirsiniz, işlere. Güzel bir getirisi olacağını da söyleyebilirim. Maddi anlamda güzel gelişmelerin olduğunu da söyler bu kart. Evet, ayın 16'sında arkadaşlar arabayla ilgili sorunlar veya arabayla ilgili arkadaşlarım sorun demeyeyim de arabayla ilgili gündemleriniz olabilir. Belki arabayla bir yerden bir yere gidebilirsiniz ya da hayatınızın kontrolünü kendi elinize alabilir bazılarınız için. Bazılarınız içinse arkadaşlarım iki arada bir derede kaldığınız bir konu hakkında artık bu hayat benim hayatım, kendi kararımı kendim alacağım deyip o şekilde hareket edebilirsiniz. Evet. Ayın 17'sinde arkadaşlarım böyle aileden gelecek olan bir destekten bahsedebiliriz. Bazılarınız için miras, nafaka ya da arkadaşlarım böyle bir paradan bahsedebiliriz. Maddi olarak size küçük de olsa yardımları dokunacak ama genelde aile ile alakalı durumlar söz konusu olabilir. Hemen hatırlatmalarımı bir daha yapayım arkadaşlarım. Şimdi ben burada evet anlatıyorum. Böyle kişiye açılım olmadığı için, kişiye özel açılım olmadığı için herkes kendine ait, kendine uyan olumlu tarafları alsın lütfen arkadaşlarım. Özellikle söylüyorum. Burada herkese uyabilecek taraflar olmayabilir. Bazı arkadaşlarım için evet bu size uyar, şu taraflar size uymayabilir. Enerjidir bu. Açarken enerjinizi lütfen içinizden dileklerinizi geçirip o şekilde izleyin videoyu. Evet, devam edelim şimdi çok fazla es vermeden. Aileyle alakalı durumlar söz konusu olabilir ya da aileyle geçirilecek güzel bir günden de bahsedebiliriz. Evet.
Ayın 18'inde arkadaşlarım bir para beklentisi olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için beklediğiniz durumun gerçekleşmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama karşı size diyor ki bekleyin, emek verdiyseniz onun sonucunu mutlaka alacaksınız. Ama doğru zaman şu an için değil, beklemeniz gereken bir dönem var, bir süre var. Özellikle bugün beklemeniz gereken bir gün. Ayın 18'i. Ayın 19'unda arkadaşlar böyle kendinize zaman ayıracağınız, düşüneceğiniz, taşınacağınız, belki de bazılarınız için iş hayatıyla, parayla alakalı düşündüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Planlar yapacağınız, içinden çıkamadığınız problemler ya da sorunlar varsa bunları düşünüp bunlara çözüm bulmak isteyeceğiniz bir gün olacak arkadaşlarım ayın 19'u. Ayın 20'sinde evet size karşı olan bir kişinin varlığından söz edebiliriz. Bu kişi biraz serttir, hava grubudur. İkizler, terazi ve yay burcu bir kişi olabilir ya da yükseleni de bunlardan biri olabilir. Kişinin kesinlikle böyle kazanmaya odaklı bir kişidir arkadaşlarım ve kesinlikle ama kesinlikle bu kişinin kazanmak için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Mantık odaklıdır. Duygulara kesinlikle yer vermez. O yüzden ağzından çıkan kelimelerin karşıdaki insanı kırıp kırmadığı hiç umurunda olmaz arkadaşlarım. Bu derece hareket eden bir kişilikten bahsediyoruz. Ve kesinlikle eğer bu kişi sizseniz aynı zamanda ayın 20'sinde mantık yapacağınız durumlar söz konusu olabilir. Bazı durumlarda oturup düşünüp mantıklı bir karar alıp onu uygulamaya koyabileceğiniz anlamına da gelir. Evet. Ayın 21'inde yalanları, dolanları, ihanetleri, hatta sorumluluklardan kaçmayı bile ifade eder. Dikkat ediyoruz. Eğer siz yapıyorsanız bunları yapmıyoruz arkadaşlarım. Çünkü hayatta yaptığımız her şeyin geri geri dönüşü var. Gerisin geri size öyle bir dönüşü olur ki siz bir yaparsınız iki şekilde geri döner. Eğer bunu siz yapıyorsanız. Ama çevrenizdeki insanlar yapıyorsa, çünkü sürekli mücadele ettiğiniz insanlar var. Gizli düşmanlıklarınız olabilir. O yüzden bunu yapan kişiye karşı dikkatli olmanız, gözünüzü dört açmanız ve mutlaka ama mutlaka dikkatli olmanız gereken bir günden bahsediyoruz arkadaşlarım. Sorumluluklardan kaçtığınız bir gün de olabilir tabii. Dipnot. <laughs> Siz de yapmış olabilirsiniz. Evet, hayatınızla ilgili böyle keskin kararlar alacağınızı söyleyebiliriz ayın 22'sinde. O kadar keskin kararlar ki hayatınızın bir dönüm noktası olabilir arkadaşlar. Yeni bir şeylere başlayacağım ama mantıklı bir iş yapmak istiyorum deyip bu yola evet diyebilirsiniz arkadaşlar. Ayın 23'ünde bir yerden bir yere gitmekten bahsedebiliriz. Bir yolculuk olur, deniz aşırı bir yerlere gidebilirsiniz veya bazılarınız için arkadaşlarım bir hayattan kopma, belki de bir ilişkiden vazgeçme, bir işten vazgeçme ya da tayininiz çıktı, istemeye istemeye bir yerden bir yere gitmek zorunda kaldınız. Veya bazılarınız için arkadaşlarım dediğim gibi bir hayattan istemeye istemeye gitmek zorunda kaldığınız durumlar olabilir. Belki de bu kararı almanızdaki neden şu: yalan ve dolanların olması, hilelerin olması yüzünden bu kararı almış alabilirsiniz arkadaşlarım. Ayın 20 kaçıydı? 23'ünde. 4, 8, 12, 16, 20, 23. Evet.
Ayın 24'ünde ben artık başımı alıp gideceğim diyeceğiniz bir gün olabilir. Evet, başınızı alıp gidebilirsiniz. Her şeyi sıfırdan başlayabilirsiniz. Joker kartının diğer adı deli kartıdır. Neden delidir? Çünkü hiçbir şeyi düşünmeden sadece o an onu yapmak için yapar. Önünü görebiliyor mu ona bakmaz. Adım attığı yer sağlam mı ona bakmaz. Sadece o an onu hisseder ve kafasına eseni yapmak ister arkadaşlarım. Ama burada uyarı kartı olduğunu açık açık söylemek istiyorum sizlere arkadaşlarım ki çünkü durduğunuz bakın yere bakın. Bir adım sonrası uçurum, köpek avlıyor, hiç kulak asmıyorsunuz. Bohçanızı almışsınız, havaya baka baka elinizde gülle ilerliyorsunuz. Peki önünüzü görmediğiniz için önünüzdeki uçurumu da göremeyeceksiniz. O yüzden hayatınızla ilgili önemli kararlar alırken ileriye dönük planlar yapmak zorundasınız. Ayağınızın yere sağlam basması ve önünüzü görmeniz şart. Artı çevrenizdeki insanlara da kulak verin. Herkes evet size karşı olan insanlar olabilir ama karşınızdaki sizi seven, sizi gerçekten uyarmaya çalışan insanlar da var çevrenizde ve onlara lütfen bir kulak kabartın derim. Evet. Ve ayın 25'inde bazı durumlar sizi kısıtlıyor olabilir. Belki de bu yalan, dolan, hile, sürekli mücadele ettiğiniz durum neyse arkadaşlarım, böyle sizin elinizin kolunuzun bağlı olmasına neden oluyor olabilir. Bazı şeyleri görmüyor olabilirsiniz. Kısıtlı hissediyorsunuz kendinizi. Evet, kısıtlı hissedeceğiniz bir gün olacak ayın 25'inde. Ayın 26'sında ama artık küs olduğunuz ve gerçekten bazı durumları iyileşeceğini söyleyebilirim. Küs olduğunuz insanlarla barışabilirsiniz. Düğün, nişan, söz gibi durumlar söz konusu olabilir. Arkadaşlarla yapacağınız güzel kutlamalar söz konusu olabilir. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Yine bir uyarayım arkadaşlarım. Evet. Ve ayın arkadaşlar 27'sinde böyle artık şu karta da bakayım. Evet, kalp kırıklıkları, üzüntü, istemeden duyacağınız sözler biraz kalbinizi kırıp incitebilir arkadaşlarım. Böyle çoğunlukla böyle canınızın sıkıldığı, istemeden gözyaşı döktüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Belki de bir yerden bir yere gitme durumu biraz canınızı sıkabilir. Bir tayin olabilir belki, iş için bile gidiyor olabilirsiniz. Eğitim için gidiyor olabilirsiniz bazılarınız. Ama kalp kırıklığı yaşıyorsunuz, kırgınsınız, üzgünsünüz, üzgün olabileceksiniz hatta öyle söyleyeyim. Ayın 28'inde pişmanlık yaşayabilirsiniz hayatınızla alakalı arkadaşlarım. Ya da bazılarınız bir bitiş yaşadığından dolayı, bazı şeyleri bitirdiğinden dolayı pişmanlıklar yaşayabilir. Keşke böyle olmasaydı, keşke böyle yapmasaydım gibi kendinizi suçlayabilirsiniz. Ama bardağın hep boş tarafına bakmayın arkadaşlarım. Dolu tarafından da bakmaya çalışın. Evet, hayatta yaşadığınız şeyler belki de size bazı konuda rehberlik edebilir gelecekte. Ve yaşadığınız her şey tecrübe. Hayatta tabii ki kaybettikleriniz kadar kazanımlarınız da var. Geçici bir süreç arkadaşlarım. Herkes her şeyi yaşayabilir. Ama bu süreçlerin geçici olduğunu bilirsek ve bu sürecin de biteceğini bilirsek, söyleyemedim.
Arkadaşlar kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bakın kaybettikleriniz evet var ama kazanımlarınız da var. Yani şüphelerini üstünüzden çıkartıp ruh halinizi düzeltmeniz gerekiyor sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Ayın 29'unda su grubu bir kişiyle bir şeyler başlayabilir duygusal anlamda. Hiç ummadığınız anda veya bu kişi gerçekten hayatınızdaki özel kişi de olabilir bazılarınız için. Yengeç, akrep, balık burcu bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlar. Evcimendir, evini sever, sadıktır. Evet, eşine ve çocuklarına düşkünlüğü, ailesine de aynı şekilde anne düşkünlüğüdür aynı zamanda. Bunun yanı sıra oldukça duygusaldır. Her şey alınabilir ama oldukça da dediğim gibi sahiplenici bir anne, aynı zamanda anneden de bahsedebiliriz. Evet, kazanımlarınız var. Belki de bu kişi kimse hayatınızda size gerçekten destek olacak bir kişilikten bahsedebiliriz. Ayın 30'unda evet diyeceksiniz, kazanımlarım var, ben kazandım. Kaybettiğim şeyler var geçmişte ama ben aslında şimdi kazandım diyeceğiniz durumlar söz konusu olacak. Duygusal mutluluğa evet erişeceksiniz. Her şey daha yolunda, her şey daha güzele gidecek. Belki de bu küslüğün sona ermesinden sonra keşke böyle olmasaydı dediğiniz durumlar söz konusu olup iki gün ona üzülmüş olabilirsiniz. Boşu boşuna bu kadar müdahale etmeseydim, keşke bu kadar bunları yaşamasaydım diye kendi kendinize hayıflandığınız iki günde olabilir bu geçmişte bıraktığınız 27 ve 28. günler. Ama sonrasında 29 ve 30. günler istediğiniz her şeye sahipsiniz, mutlusunuz, huzurlusunuz. Hatta diyeceksiniz ki kazanımlarım, evet çok çalıştım, çok çaba verdim, çok mücadele ettim ve bunları hak ettim diyeceksiniz. Ve kazanımlarınızın önünde bakın gülen bir yüz ifadesi var kartta ki bu sizsiniz. Her şeyden memnunsunuz ama ne yapacaksınız arkadaşlar? Evet, çok çalıştınız, çok emek verdiniz, kazandınız ve yerine koydunuz. Şu anki halinizden evet memnunsunuz ama bu kazanımlarınızı aynı buradaki adam gibi korumak zorundasınız arkadaşlarım. Önüne oturacaksınız. Bu kazanımlarınızı çok iyi koruyup kollamanız gereken bir günden bahsediyoruz. Evet, çok güzeldi arkadaşlar açılımınız. Özellikle sorunları çözüyorsunuz. Sorunlar çözülüyor. Birazcık daha böyle alttan alıp biraz daha bazı şeyleri görmezden gelmek belki de iyidir. Tabii ki kendinizi koruyacaksınız. Haksızlığa uğradığınız yerde hakkınızı kimseye yedirmeyeceksiniz tabii ki. Ama bunu yaparken yumuşak dille, güzel bir şekilde kırmadan dökmeden yaparsanız her şey yoluna girecek ki Yay burcu arkadaşlarım hiç kırma dökmeyle alakalı bir durumlar yok. Hep mantık yapmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Duygulardan çok mantığa yönelip o şekilde kararlar alırsanız her şey daha güzel ve daha iyiye gidecek. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Instagram hesabım hemen aşağıda. Özel olarak açılım için bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.